S P Wildcats'in baskının ardından birazcık topalladığını görüyoruz. Benny Sports içeri girmeye çalışmış. Beast bir ve üç mü atıyor burada acaba, yoksa dışarıdan bir destek var mı? Tam olarak emin değilim galiba. Ama dışarıdan bir destek var. Tron Snoz'u indirirken burada Spron'a bir skor gidecek. Tron'a iki skor gidiyormuş. Garip bir sahne.
Yani Supermassive Blaze toplamaya devam ediyor şu anda.
Yani Beast aldı sanmıştım ben. Beast almamış. Beast almamış.
O uzakları görmüş.
Beşiktaş'a doğru yaklaşıyorlar.
Keçi düşürecek Lovazin.
Evet. Ravum yerde yatmaya devam ediyor şu anda. Hamsici Sürel tarafında puan alan isim oldu. Kenarda kalmayı tercih ettiler. yedi skorlu bir Supermassive Blaze. Bu mesafeden tabii ki güzel aslında salça oldu. Genelde çok sakin kaldığını takımların ve e, hamle yapmadığını görürüz. Onlar burada birazcık şanslıydı, birazcık da açı kontrolünü iyi yaptılar. Son karşılaşma Soulless da burada bulunuyor. sekizinci puan gelmiş oldu. Beşiktaş'a doğru bakışlar geldi. Aracı belki bekleyebilirler burada sislerle beraber girmelerini.
İyi de bir pozisyon Tron'un pozisyonu.
S iki G'nin oraya doğru yaklaştığını görüyoruz aslında futbolistle beraber. S iki G futbolist savaşı başlamış gibi. Nextria oyundan elenen taraf. Çok uzaklara gitti Lats'ın bombası. Görmediğimiz birine mi atıyor acaba? Sanırım.
Yok.
Evet evet K S'ye doğru atıyor.
Evet evet K S'yi deniyormuş, pardon.
Buldu. Buldu. Yani bombayı atan Lats olunca çok fazla sorgulamamak lazım. Bizde bir sıkıntı vardır. Yine Lats gitti bir şekilde buldu ama iki oyuncular işte arada kalmış durumdalar. Lovazin burada rotasyon sırasında ufak bir sprey yiyor.
Geldi.
Bir şekilde hayatta. Lats burada pozisyon açmaya çalışacak. İlk bombayla beraber Rip seven'ın canını bir miktar azaltsa bile ikincisinde belki Lovazin'in desteği etkili olabilir. Öncesinde Aidin'e doğru bir dönüş yaptı Timber. Sol tarafta flank'te beklemeye devam etti Rip seven. Sağa doğru çıkmaya çalışırken evlere doğru dönmeyi tercih ediyorlar şu anda. Yani bu evleri bırakmak istemeyeceklerdir. Getso uçak tarafında avantajlı takım olarak kalırken Supermassive Blaze'in arkasına doğru gelen bir World of Wonders var. İşler karışıyor Sinan. Sonraki alanda konuşalım demiştik.
Çok iyi bomba. Çok iyi bomba.
Şimdi sonraki alandayız.
İnanılmaz. İnanılmaz iyi bomba bu arada.
Lovazin tek başına hayatta. Lats yere doğru yığıldı. Önce bir Silas'ı bulması lazım. Gerçekten imkansız bir pozisyon oynaması gerekiyor burada Lovazin'in. Şimdi bombasını attı ama son saniye görüldü. Silas sislerin arasından Cilisi ile beraber zıplayıp futbolisti alırken altı puana getiriyor kendilerini.
Yani çok iyiydi. Pozisyonu da çok net oynadılar. Ben bir an acaba dedim orada oyuncunun bombayla düşmesi ve Lovazin de oraya bir şekilde katılabilmesiyle beraber pozisyonu biraz daha açıp genişletebilecekler mi diye bakmıştım ama hayır olmadı. Yani Silas'tan müthiş bir bomba geldi. Lats'ınki de harikaydı K S üzerinde ama yani Silas'ın da Lats üzerindeki bombası takdire şayan bir bombaydı. Güzel ses kasılmış. Oyuncuyu tam olarak göremiyordu. Harika zamanlı bir bomba. E, kilitleri açtılar böylelikle.
Patch bu arada kaldırmak isteyecek mi emin değilim. Aslında World of Wonders oyuncuları tabii ki erken gittikleri için birazcık daha baskı sahibi gibi gözüküyorlar ama onların da alan içinden yiyebilecekleri mermiler var. Şimdi burada onların haberi geldi. Geriye doğru döndüler. Hala bir oyuncunun hayatta olduğunu biliyorlar Supermassive Blaze'den ve Beast burada sıkıştırılmış durumda. Belki o dikkat dağıtabilirdi. Rip seven bombasını göndermeye çalışıyor. Fazla uzaklara doğru. Catch yakalayacak mı acaba Enjoy'u? Hayır. Ucundan kaçtı ama World of Wonders sıkıştı. World of Wonders sıkıştı. S iki G de geliyor.
Yani hiç mermi atmadan, hiç ses çıkartmadan hayatta kalabilmeleri lazım.
Fena geliyor hem de.
Evet, mavi de yaklaştı.
Yere yatacak şimdi.
Kalse Morteza'yı görmüş. S iki G çok iyi oynadı ya burayı.
Baya bayağı iyi oynadılar senin de söylediğin gibi ama bakalım. Yani Rip yedi'de e, kuzeybatı bölgesini kontrol etmek istiyor alan girişini. Beast'in o bölgede olduğunu biliyor mu emin değilim.
Bu ne ya?
Of, son H P.
Sola doğru bir şey kaydırırken gümletti.
Bu?
Sola doğru böyle spreyi kaydırırken gümletti.
Evet.
Supermassive Blaze bu alanda on tane puan almayı başardı. Beast yerdeki oyuncu tabii ki Wild birazcık daha ondan ayrı kalmıştı. Wild zaten yılanlamaya devam ediyor. Son galiba iki veya üç alandır. Diğer tarafta World of Wonders oyuncularının çıkışı yok demiştik. Kendilerini unutturmaları lazım demiştik. Bu kadar aksiyon olduğu bir sahnede ne yazık ki sizin de bir yerde ses çıkartmamanız pek mümkün olmuyor. Son H P orada patlamış gibi gözüküyordu ama hala canı full.
Evet evet yani bir problem yaşanmadı. Şimdi bu biraz sıkıntı yaşatabilir ama hayır. Hasar vermiş ama yeterli hasar gelmemiş Spron tarafından. Herkes köşelerde tabii o e, alanın oldukça açık olması takımları e, soruna doğru itmeye devam ediyor. Bakalım şimdi Hard Shift bekliyor tabii ki de bütün takımlar köşelerde oldukları için hangi takımın daha şanslı olduğunu da saniyeler sonra bizler görüyor olacağız hep birlikte. Batı tarafı hala çok, kuzeybatı tarafı çözümlenebilmiş değil S iki G ama orada baskın performansına devam ediyor olacak. Nereye verdi? Fury ve S iki G çok avantajlı. Fury özellikle şimdi S iki G hızlı ayrılamayacak buradan.
S iki G burada Wild'ı bulmadı. Wild burada sıkmaz.
Evet.
Wild burada sıkmaz, çok belli. Bekleyecek, kalkan olarak S iki G'yi kullanmak isteyecek ama işte Wild'ın arkasından gelebilecek iki tane ekip var.
Hızlı döndüler evet.
Wild'ın arkasından gelebilecek bu takımlara S iki G bakmak istediğinde otomatik olarak onu da görebilir. Arkon burada tabii ki o mesafeden düşürülemeyecektir. F S P Wildcats oyunu sekizinci olarak kapattı. Onlar bir dört puan aldılar. Supermassive Blaze'in puanı ondu. Nasıl on bire çıktı bilmiyorum. Ölü değil mi ya bu çocuklar? Oy, P ikiye bak. P ikiye bak. Container'da sürpriz var. Şimdi bakalım burada birebir de neler yapabilir Loxy. Son saniye buluyor. Son saniye buluyor. Beril V S D P iki tane yedi altmış iki. Kazanan Getso oldu.
Yani Getso da bugün harika işler imza atıyor. Çok iyi third party'ler, çok iyi puanlar topladılar. Bunu söylemek lazım.
Evet. Onlardan beklenenin üzerinde aslında skor puanları diyebiliriz belki de en azından bu kadar çekişmeli bir haftada. Şimdi Sürel üzerine doğru oynayacak rakibinin galiba uzaklardan bir destek gelmiş.
Kezirsa bitti.
Arkon son mermileri atacağını düşünüyordu. Morteza düşürüldü. Kezers bitirildi. Kalse'nin dokunuşuyla beraber Fury oyunu beşinci kapattı. Beşiktaş yılanlamaya devam ediyor. Wild'dan bahsetmiştik. Sürel iki oyuncuyla birlikte hayatta artık S iki G mi Getso mu sorunun birazcık daha şekillenmesi lazım. Getso çok agresif. Eller sıcak. Beşiktaş aradan çekildi.
Real'de şu anda işine devam ediyor.
onu öldürme Getso'da. Aldılar.
Bayağı.
Getso çok riskli girdi. Getso çok riskli girdi burada. Yani Loxi'nin ben anlayabiliyorum hamlesinin sebebini. Info almak istediğini, içeri girmek istediğini çözebiliyorum ama belki de orada dağın tepesinden şöyle bir bakıp çekilseydi daha mantıklı olabilirdi. Kalse sislerle beraber çıkmaya çalışacak. Onun bir miktar koşması ve hayatta kalması lazım. Tabii ki burada Loxi'ye doğru gitmeleri pek de olası değil. Sexy ve Spron hayatta. Yani pozisyon bulamadılar. Sinan fark ettin mi? Dönüyorlar, dolaşıyorlar, sağa gidiyorlar, sola gidiyorlar ama araçlarla bir türlü konum alamıyorlar. Bir tarafta Sürreal, diğer tarafta S iki G. Getso on puana razı gelmek durumunda kalabilir.
Uf, Spron da görülecek orada. İnce bir açı Kalse bitiremeyecek. Seksiye de bir bomba geldi. Artık skor garantileri de geldi.
Evet.
Spron da bitirilince evet, Sürreal mi S iki G mi sorumuzun cevabı Elon da burada üstünü tazeleyecek gayet net bir şekilde. Seviye üç yelek burada sayı dezavantajlı durumdayken onu oldukça memnun edecektir. Bakalım bu alan bizleri nereye doğru yollayacak?
Arkon.
Sürreal'in tarafına mı S iki G'nin tarafına mı gideceğiz bakalım.
Bence bu dakikadan sonra bu arada alanın çok bir önemi olmayacak.
Oo, Rip Seven'ı düşürdü.
Bence bu dakikadan sonra alanın çok fazla bir önemi olmayabilir. Artık üçe iki pozisyona dönmeleri lazım. Rip Seven'a doğru tekrar şöyle bir baktı. Elon üst taraftan Silas'ı acaba fark etti mi fark etmedi mi bilmiyorum.
Oo, çok sert pozisyon.
dörde iki olduklarını biliyorlar.
Müthiş bir pozisyon.
dörde iki olduklarını biliyorlar. S iki G'nin dikkatli oynaması lazım. S iki G'nin hata yapmaması lazım. Elon farkında olunmayan oyuncu olabilir. Geriye doğru çekilip alanda mı savunalım dediler acaba? Şimdi bomba ile birlikte ağacı deneyecek. Tutturabildi mi? Hayır. Galiba o patlama etkili değil. Rip Seven kaldırılıyor. Silas takım arkadaşını tuttu. dörde iki kaldılar. Bir deneme daha var. Hasar çıkmayacak burada ne yazık ki. Ağacı bir türlü bulamadı. Ağacı bir türlü bulamadı. Kalse'yi tahmin ediyorlar. Yani Sürreal on puan, S iki G on puan. İki ekipten de gerçekten çok çok iyi oyunlar geldi.
Harika.
Getso yirmi ile kapatmıştı. Bu iki takım da yirmi ikiyi zaten garantiledi. Üzerini kovalıyor. Ve S iki G'nin buna ihtiyacı vardı.
Yani pozisyon avantajı da S iki G'de. Evet, pozisyon avantajı da şu anda bir anda bu alanla birlikte S iki G'ye geçmiş durumda. Tabii Arkon sürünebilecek ama buradaki bir yükseltiyi geçme durumunda kaldığında aslında kalmıyordu alanın içerisinde şu anda ama bence yerini tahmin etmişlerdir. Kalse şu anda o bombanın çıktığı yeri görmüştür.
Kalse'yi görmedi mi?
Görmedi sanırım.
Galiba görmedi aynen. Galiba görmedi. Şimdi Silas'tan veya Timur'dan bir iki tane sprey gelmiş olması lazım.
Evet, onu gördüler.
Kalse kafasını kaldırdı o saniyede Arkon yere doğru yattı. Karşılıklı mermilerden ne yazık ki ikisi de tutmuyor. İki skoru vardı Kalse'nin, üçüncüsünü ekleyemedi orada puan olarak. Arkon'a doğru ikiye bir bir baskı. Hatta üçe bire çevirdiler o sahneyi. S iki G'den sayı avantajının nasıl kullanılacağına dair güzel bir ders. Hatta belki de oyun sonunda güzel bir galibiyet. Geriye doğru çekiliyorlar şu anda. Garanti oynuyorlar. Arkon dizginlenmeye çalışıyordu ama öncesinde Elon alınacak, sonrasında Arkon alınacak. S iki G günü kötü açtı, galibiyetle kapattı. Temiz bir oyun, onları tabii ki takdir edelim. Özellikle bu savaşta, liderlik savaşında kaliteli bir galibiyet.